Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yanımda kim var kim?
Melik Fırat Polat.
Bugün sizlerle paket açılımı iki part iki yani çekiyoruz. Bu aşamaya başlayalım hemen.
Bas.
Bastı, şansımıza ne geliyor?
İkon İngiltere. Stoper İkon. Kim geliyor? Campbell mı? Kapı çaldı.
Ben geliyorum arkadaşlar.
doksan iki Mo.
Arkadaşlar ben geliyorum.
Evet gençler, ben açıyorum bir tane daha paketi. Bakalım kim geliyor? Senegal. Orta saha Schalke sıfır dörtten seksen üç.
Arkadaşlar hadi paket açılımımıza devam edelim. Yanımızda şimdi İdil de geldi.
Merhaba arkadaşlar.
Almanya. L M.
Leme.
Bayern Münih.
Başlıyor. Ve ne geldi? Sane. Samet olsaydı ya.
<clears throat>
Allah'ın ismi. Na, bir şey bize bir şey almış.
İspanya.
Yemek mi aldın ya?
L B V Barcelona'dan kim geliyor?
Messi. Aa, Alba geldi ya.
Jordi Alba.
Alba çok gıcığım arkadaşlar ya. Alba hep fal yap, fal yapar.
Ben size gong cips, cips aldım ha.
Ne?
Gong cips iftar dersiniz.
Ha, tamam.
Lazio kim geliyor? doksan Levya.
Tamam.
Bu oyuncuyu kaybe-, kaydedeceğiz. Takasta da kullanacağız bu oyuncuyu.
Evet arkadaşlar, İdil gitti. İdil yanımızdan ayrıldı.
Bakalım kim geliyor? Almanya.
Ya. Ne?
Kanat. Atalanta'dan. Kim bu? Gosens mi?
Gol evet.
Evet, Gosens. Bunu satıyoruz.
Oha, golüne bakın arkadaşlar. yüz tane atmış. seksen üç. Lük. Arjantin.
Arjantin.
Evet.
Kanat. Sevilla'dan Ocampos geliyor kesin. Kop-, Ocampos, evet.
Evet. Ocampos.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun zaten.
Ee, arkadaşlar ben futbolcunun birazını biliyorum.
Tekrar alıyor, biliyor, başka bir şey bilmiyor.
Messi.
Kolombiya, kanat, Everton'dan kim geliyor?
Icardi.
James Rodriguez.
Icardi. Mauro Icardi çıktı.
Evet, son seksen üçlü paketimizdi. Bakalım kim geliyor?
Yeşil. Arjantin.
Arjantin, kanat, Paris'e Di Maria.
Evet. Paris. Di, Di Maria, evet arkadaşlar. Di Maria seksen sekiz karakterimiz. Arkadaşlar Burak.
Şimdi seksen dörtlük paketteyiz.
Arkadaşlar e, Melih'in hesabından e, İspanya.
İspanya, stoper, Barcelona, Pique.
Nona.
Evet, Pique, seksen yedi Pique.
Evet, ne diyordun Deniz?
Arkadaşlar Melih'in hesabından Brawl Stars oynayacağız. Ka- o kanalımız bir şey yüz abonede gelecek.
İspanya, L B, Benfica.
İspanya, L B,
Kim bu? Alejandro Grimaldo. Kaydediyoruz bunu.
Kaydedelim arkadaşlar. Hepsini kaydettik.
Evet.
seksen altılık bastım, şansımıza ne geliyor?
Hırvatistan, L B, Dinamo Zagreb'den Oršić.
L B. Orşinç nereden?
Trabzonsporlu arkadaşlarımız varsa Orşiç'i beğensin.
Arkadaşlar Galatasaraylı beğensin, Fenerbahçeli abone olsun, Beşiktaşlı yorum yapsın.
Almanya orta saha Bayern Münih'ten. Kim bu? Leon Goretzka.
Evet.
Evet, bir seksen yedi paketimizi daha açtık. Bakalım ne geliyor. Paketlerimiz azalıyor bu arada. Brezilya, C F, Liverpool, seksen yedilik Roberto Firmino geliyor.
Ya D F Arkadaşlar Firmo'nun bir tane şarkısı var.
Yok, Firmino şarkısı yok.
He.
Deniz uyduruyor.
Evet arkadaşlar, ben Firmo'nun hiç şarkılarını dinlememişim.
Evet, Lazio'dan kim geliyor? Ciro Immobile herhalde bu. Evet, doğru tahmin, Ciro Immobile.
Arkadaşlar bu nereden biliyor? Hepsini. Ve açtık, şansımıza ne geliyor?
Hırvatistan, Santrafor, İkon bu kim?
seksen. Hmm, bu kim? İkondan kötü.
Suker. <clears throat>
seksen yedilik arkadaşlar.
Ve seksen sekizlik.
seksen sekizlik.
Kim geliyor? Oo, renkli renkli bir şeyler.
Ya.
Avustralya.
Ya. C B.
David Alaba.
Arkadaşlar bu nereden biliyor arkadaşlar Melih? Ve birazdan bu paketlerimiz bittikten sonra videonun sonuna geleceğiz. İdil yine geldi gitti.
Evet, ikon paketini açtık. Fransa.
Fransa.
L M, ikon ve Pires.
M. Pires, Pires.
doksan iki elimizde kalsın.
Arkadaşlar İdil beni gıdıklıyor. <laughs> Ya İdil git başımızdan. İkom, ikom, ikom.
Hadi bakalım ne geliyor.
Aa! Ay.
Hollanda. C M orta saha, ikon.
<laughs>
Arkadaşlar Deniz gıdıklanmaktan çok çok keyif alıyor.
Seedorf. Seedorf geliyor. Hoş geliyor.
Arkadaşlar ben gıdıklanmaktan çok keyif alıyorum. Aa!
iki iki
Beni bıçaklıyorlar arkadaşlar.
İngiltere. C M orta saha, ikon.
Evet. Arkadaşlar bu ufu, ufu, ufuk.
Scholes.
Hadi videoyu bitirin şimdi.
Hayır, paketlerimiz bittikten sonra bit ve videonun sonuna geliyoruz.
Ve son paketimiz.
Videonun sonu.
Çek Cumhuriyeti, L M, kesin Nedvedev ve Nedvedev geliyor.
Videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah doymuşsunuzdur. Bay bay. Kapatayım arkadaşlar tabii. Bay bay.